Tamam. Necesiz, Sağ olun. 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 Sağ Sağ olun. Sağ gəlmişdən evli tərəfi. Türkələr məktəbi olsun. Siz zəng gəlmişdiniz. Sizə bu kollecdən əlaqədə. Ya şu baraba verin, götürdünüz. Onu mən özüm qoyuya dedim. Dedi məşhur, yaxşı qazanıram da. Koymadım şimdi Allah çömeniz olsun, biz Çamlı Zeynalı komandasına gelmişik. Bu kaynaşları size Çamlı Zeynalı göndermiş olsunuz. Allah çömeniz olsun, çok kırılır. şey istemi de dedim o kişinin bu kapıda. Ha, nasıl bu da bizim boğazımız gerçekten. Dayanıp bize soyak sizsiz. ben. Bu babamı, benim bu babamı ne işte. <laughs> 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 Allah <'ımın gülüyor> rahmet etsin.